Fatih?
Anne!
Yavrum sen yine nereye gidiyorsun çocuğum?
Ya Mustafa film önerdi de 3 film birden bir bakayım dedim. Olmadı. Ya ben sen üzülme diye söylemedim anneciğim ama benim karnım çok kötü. Dedim ki ben kendim gideyim Asım Bey'e bir görüneyim.
Aa, Fatih'ciğim ne gerek var Allah aşkına Asım Bey'in ayağına gidiyorsun ayol. Çağırırız evde bakar yavrum.
Yok anneciğim olur mu? Adam laboratuvar alıp gelecek hali yok ya. Ben giderim testlerimi de olurum. Hem o kalkıp buraya gelene kadar yolda ölür falan yaşlı. Ah! Ah karnım çok kötü ben gidiyorum.
Ay dur bir dakika. Ay Fatih dur bekle çocuğum ben de geleyim. Ay paltom nerede? Gülüm! Ay çantam nerede? Gülüm! Ana gitmiş.
Selamun aleyküm delikanlı. Ha beni ön taraftaki arkadaşın gönderdi buraya.
Biliyorum amca, biliyorum. Buyurun, ne istemiştiniz?
Ha tuvalet nerededir? Şey diyecektim de.
Tabii amca. Bak şu tarafta güvenlik kulübesinin arkasında. Güvenlik arkadaş yardımcı olur.
Ha. Ha böyle dışarıda mıdır tuvalet? Böyle sizi dışarıda mı bırakıyorlar?
Yok amca, dış personelim bu. Siz de orayı kullanabilirsiniz.
Ha içeride yok mudur da? Bak ben yaşlı adamım, üşürüm sonra da.
Giriş kartınız olmadan içeriye giremezsiniz amcacığım.
Ha sen benim böyle sefil kıyafetime bakıp ondan böyle söylüyorsun değil mi? Ha? Ama ben buraya takım elbiseli kravatla gelseydim böyle konuşmayacaktın. Ulan o her şey o medeniyet yollarından bağlı ki böyle konuşuyorsun sen benimle.
Amca ne alakası var takım elbiseyle? Giriş izni olmadan isterse smokinle gelsin, Buğra Gülsoy bile giremez buraya.
Buğra Gülsoy. Ha Buğra Gülsoy kim de? Başkan mıdır, artist midir, nedir?
Güvenlik kulübesinin arkasında amca. Güvenlik arkadaş yardımcı olur.
Sağ ol. Ha bana bak. Gözünü dört aç tamam. Burada kuş uçurtmayacaksın. Anladın mı?
Tamam amca.
Haydi.
Kolay gelsin. Ne biçim de atlattım herkesi, zehir gibi buradan vallahi. Zehir, zehir.
Zeynep.
Baba?
Uy sen ne seyrediyorsun lan? Nerede o zehir? Kim getirdi zehri? Nereden çıktı bu zehir?
Ne diyorsun baba sen ya?
Ya zehir demedin mi sen şimdi?
Yok ben başka anlamda yani.
Ha. Ben daha yeni zehirlendim de onu diyorsun zannettim.
Ha.
Nereye gidiyorsun böyle bu vakitte tek başına böyle?
Bir dakika ya. Asıl soru sorması gereken benim. Senin ne işin var burada? Ne yapıyorsun sen?
Ben?
Ha?
Ben sürekli buraya sizi ziyarete geldim da. Gelemez miyim?
Hayır yani ne bileyim. Gelebilirsin tabii de gelmezsin yani.
Gelmem tabii. Ne geleceğim ben böyle holding molding?
Ben de onu diyorum. Ne işin var burada?
Pardon beyefendi rahatsız mı ediyor?
Uy, sen ne diyorsun?
Yok yok, o babam benim, babam.
Kusura bakmayın.
Rica ederim, rica ederim. Sen herhalde anneme geldin baba. Gel ben seni ofise yukarı götüreyim.
Yok, ben sana geldim. Ne anneni de? Ha benim bu kızıma bugün ilk iş günü dedim. Gideyim onu bir ziyaret edeyim dedim.
Ay çok teşekkür ederim babacığım. Ne iyi düşünmüşsün de yani. Ne bileyim.
Demek senin başka programda ben iyi etmemişim anlaşılan. E ben gideyim o zaman. Sen haydi. Tabii artık iş kadını değil misin sen? Kendi programlarını yapacaksın. Ben kimim ya? Sen git kendi programa. Haydi.
Yok yok babacığım ya. Ne programım olacak benim? Sen de biraz alınganlaştın ha böyle yaşlandıkça falan. Hı? Ben çıkıp <clears throat> tek başıma yemek yiyecektim. Şimdi seninle yiyeceğim işte. Ne güzel bak baba kız biraz sohbet ederiz. Hı?
Öyle mi?
Hı.
Hey, haydi bakalım.
Hadi. Ne iyi yaptın vallahi, ne güzel düşündün baba ya.
İyi yaptın.
Sen hep böyle düşünceli bir adamsın zaten.
O neydi? Doğru mu diyorsun?
Hı?
Aferin.
Hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Ben eşimi bekliyorum da o gelsin beraber söyleriz. Ulan liselilere döndük vallahi. Hadi Zeynep. Sap gibi kaldım. Zeynep neredesin ya?
Anlatmadım düşlerimi, kimse bilmez.
Arkadaşım biraz şey dolu da orası. Bak ya meşgule veriyor bir de.
Gerçek sandığım aşklardan, benim olmayan hayattan, yorulmuşken kaçmaktan,
Düşünmekten, savaşmaktan. Hadi gel, bana gel, ne olur gel. Gel, açılsın artık perde. Sen ve ben başrollerde. Hiç bitmesin bu oyun. Hep benle kal, gitme gel. Açılsın artık perde. Sen ve ben başrollerde.
Zeynep neredesin sen?
Fatih çok özür dilerim, ben şirketteyim.
Ya daha çıkmadın mı? Annem aradı. Eve çağırıyor.
Ya çıktım, çıkmaz mıyım? Çıktım da babamla yemek yemek zorunda kaldım.
Reis baba. Kızıyla yemek yiyecek.
Evet sorma. Gelmiş işte, ben de yemek yedim, ne yapayım?
Ya Allah'ım ya Rabbim, bula bula bugünü mü buldu?
Sen hala kafede misin?
Evet. İşletme iki kere el değiştirdi.
<laughs> Ya aşkım çok özür dilerim gerçekten.
Neyse tamam, senin bir suçun yok. Lanetli olan benim.
Bak Fatih şöyle yapalım. Ben işten çıktığım zaman aynı yerde buluşalım, tamam mı? Sen annene bir şey uydur yine.
Tamam ama gel bu sefer.
Tamam aşkım, söz veriyorum. Mutlaka geleceğim bu sefer. Ya önüme dağları dikseler onları aşıp geleceğim.
Yerim ben seni.
<laughs> Ben de seni yerim. Aşkım kapatmam lazım. Annem geliyor bu tarafa doğru. Hadi görüşürüz. Bay bay. Seni seviyorum.
Tam da ben anneme ne di... Allah'ım kapattı.
Ay ne tatlılar ya.
Hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Merhabalar. Ben aslında eşimi bekliyorum. Ama önden bir çay alayım. O zaten hemen gelecek.
Tabii.
Teşekkürler. Pardon, ben bir çay daha alabilir miyim? Fatih ya, nerede kaldın?
Ben çiçekler gibiydim doğuştan. Dokundun, kırdın dalımdan. Doldurdun yelkenimi rüzgarınla. Durdun, korktum yalnızlıktan. Durdun, korktum yalnızlıktan.
Her şeyimi yaşamak için seni, sana öyle gelmedi mi?
Zeynep, baban seni sorup duruyor. Bitmedi mi işin kızım?
Az bir şey kaldı anne.
Yok mu hiç cesaretin, içimde emanetin?
Merak etme birazdan evdeyim. Hocam bir çay daha.
Bekledim çok, gelmedin. Bıraktım her şeyimi yaşamak için seni, sana öyle gelmedi mi?
Rezil ettin beni Fatih. Rezil. Ben de sana bunun hesabını sormaz mıyım? Bak bir de meşgule veriyor ya.
Yok mu hiç cesaretin, içimde emanetin? Bekledim çok, gelmedin.
Başka bir şey ister misiniz?
Yok teşekkür ederim. Ben hesabı istiyorum. Kalkacağım. Fatih neredesin sen?
Zeynep ben evdeyim.
Ne demek evdeyim ya? Çıkmadın mı?
Hayatım çıkamıyorum, gelemiyorum çünkü Mukadder teyzem geldi, bırakmıyor.
Ben kaç saattir burada bekliyorum. Kaç tane çay içtim? Haberin var mı senin?
Ekilenler Kulübü'ne sen de hoş geldin.
Ne? Ya inanmıyorum Fatih. Sen benden intikam mı alıyorsun?
Aşkım niye intikam alayım? Yani şu an uçarak gelmek istiyorum.
Uç o zaman Fatih ya. Ben buraya gelebilmek için neler yaptım senin haberin var mı? Anneme ne yalanlar söyledim.
Aşkım bırakmıyor, bırakmıyor. Ya Fransa'dan geldi kadın. Kaç yıldır görmüyoruz.
Başlayacağım senin teyzene de, sana da.
Zeynep.
Ya tamam özür dilerim ama ne yapayım ben seni çok özledim.
Ben de çok özledim. Of. Yani bir süre böyle idare edeceğiz. Ne yapalım?
Haklısın tamam. Hadi bay bay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.